Çok güzel bir otelde görüşürüz. Görüşürüz Barbie. Şimdi Şirinler gelecekti galiba. Hemen gidelim. Hey, biz geldik. Ah, hoş geldiniz. Şirin ve Bilgin gelmiş.
Evet, geldik.
Odanız hazır.
Ay, yere düştüm.
Hadi Şirine.
Aa, biz çok değişik bir yere benziyor. Islatırım sonra.
Ay. Aa, yürüyemiyorum Şirine. Ne oldu? Buralar birazcık değişik mi geldi? Yatağa da bir bakacağım ben. Yatak çok önemli. Aa, burada kıyafet unutmuşlar. Ben kaldırayım.
Oh yeah. Ay, televizyon nerede?
Tuvalete sokayım.
Ha, televizyon böyle dönüşüyormuş.
Şöyle tuvalete sokayım. Burada bırakmışlar, ne yapayım ben? Yani yatağa bir bakayım.
Bakalım.
Oo arkadaşlar, nasılmış acaba? Oy, çok yumuşak. Oy oy. Hemen şimdi uyumak istiyorum. Oy. Oh, ay, niye ben burada yatamadım? Biraz şöyle yatayım. Şirine, yatmanın sırası mı ya?
Aynen ya.
Çay içelim şurada azıcık. Fincan bulayım şurada.
Aklıma gıcıklık geldi bir tane.
Hafsa da burada değil. Ne gıcıklığı yapacağım çok iyi biliyorum.
Islatılmış şöyle. <laughs> Sonra Hafsa gelirken ıslanır. Hafsa görürse çok fena olur. Oo, çok da ıslatıyorum. Oo, canı da değsin şöyle. Tamam, gidebilirim. Ay, bir izleyeyim onu oradan. <laughs>
Patlamış mısır da geldi.
Patlamış mısır mı?
Evet.
Neden sen ne gıcıklık yaptın? Hafsa gelir birazdan.
Ay! Elim ıslandı. Burayı kim yaptı? Şirine ve Bilgin'den başka kimse yok burada. Demek Şirine yapmıştır.
Ben yapmadım ya. Ben patlamış mısır koyuyordum.
Şirine, ben senin böyle yapacağını biliyordum. Ben saklanıyordum. Ay, ben şimdi fena oldu. Ay, kaç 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 kaç. Arkadaşlar, ben onu yakalayacağım. Görüşürüz. Gel.